Her şeyin dört dörtlük olduğu bir mağaza düşünün. Mükemmel şekilde dizayn edilmiş, kreatiflerinden tutun yazı fontlarına kadar her şey mükemmel olmuş ancak satış getirmiyor. Acaba neden? Satış almamanızın birçok farklı sebebi olabilir ancak benim değineceğim burada bir tane konu var. Temanız. Birçoğumuzun dropshipping'e yönelmesiyle birlikte satın aldığı eğitimlerden tutun da öğrendiği bilgilere kadar yalan yanlış bilgiler, artık her şey ne kadar arttıysa temalar da o kadar çok arttı. Yani insanların eğitiminden aldığınız ücretli temalardan tutun da arkadaşlarınızın verdiği Discord gruplarında bulduğunuz temaları kullanmak sizin işinizi biraz riske sokabilir. Çünkü sizin gibi birçok kişi de aynı temayı kullanıyor. Siz de bu temaları kullanınca web siteniz diğerlerinin arasında aynen şu şekilde gözüküyor.